Ankara Büyükşehir Belediyesi eski başkanı Melih Gökçek döneminde yapımına başlanan Bilkent İncek Yolu projesi Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mansur Yavaş döneminde yeniden ihaleye açıldı. ODTÜ arazisi içinden geçecek yol çalışmasına başlanması ve yolun Gölbaşı-Niğde Otobanı bağlantı yolu kapsamında yapılacağını duyurulması üzerine ODTÜ bileşenleri bir kampanya başlattı. Projenin iptal edilmesini istedi. ODTÜ bileşenleri haklı olarak parça parça 1071 Bulvarı denilerek, otoban bağlantı yolu denilerek ODTÜ arazisini ve ODTÜ ormanlarının yok edilmesine karşı çıkıyor. Ve bunu aslında bu kentte yaşayan hepimiz için yapıyor ve bunu aslında ODTÜ'de yaşayan bütün canlılar için istiyorlar. Bugün meclis önünde projenin görüşüleceğini duydukları için meclis toplantısına katılmak istediler. Sadece birkaç temsilciye izin verildi. Geri kalanlar meclis önünde, belediye önünde protesto, barışçıl protesto etkinliği yapmak istediler. Fakat gazla müdahale oldu. Çok sayıda bile.
Teşekkür ediyoruz. Peki tamamlayalım lütfen. Açalım.
Ancak bu protesto etkinliği gerçekleştirmek isteyenlere müdahale edildi. Çok sayıda kişi gözaltına alındı ve şu anda gözaltındalar. ODTÜ bileşenlerinin yanındayız, mücadelelerini destekliyoruz. En barışçıl protestoya saldırı ve gözaltını doğru bulmuyoruz. Gözaltına alınanların derhal serbest bırakılmasını talep ediyoruz. Teşekkür ediyorum Sayın Başkan.